Evet, başlayalım dostlar. Herkese selamlar. Günaydın. Saat 4.24, 16.06.2024 takvimindeyiz. Bugün bayramın ilk günü. Bayramınız mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Küçüklerimin yanaklarından öpüyorum. Dostlarımın da ellerini sıkıyorum. Bayramınız mübarek olsun sevgili dostlar. Kurban kesecek dostlarımın da Allah kurbanlarını, niyetlerini kabul eylesin. Güzel bir gün. Bayramın ilk günü. Ufaktan piyasayı değerlendireceğiz. Artık klasikleşti zaten biliyorsunuz. Her sabah Bitcoin'i ve Ethereum'u piyasa için değerlendiriyoruz ve günlük beklentimizi dile getiriyoruz. Bazen tutuyor, bazen tutmuyor. Bir şekilde <laughs> devam ettiriyoruz. Bu serinin devamı gelecek inşallah bir sıkıntı çıkmazsa. Sizler de serinin devamının gelmesini istiyorsanız videonun altını yorum olarak paylaşın lütfen fikirlerinizi. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız kendinize destek çıkmış olursunuz. Bu videoyu beğenirseniz de bana destek çıkmış olursunuz. Şimdi bugün bir Discord ailesine çekilmiş özel bir video paylaştık. Bu videoyu izlemek isteyen sevgili dostlar katıl üyeliğinden Discord kanalımıza gelebilir. Katıl üyesi olup Discord ailesinin içerisine katıldığınız takdirde hem setupları takip edebilir, hem eğitimleri takip edebilir, hem de Discord ailesine özel videoları izleyebilirsiniz. Bu videoda içeriğinde ne var onu da söyleyeyim. Bitcoin'in deneyebileceği destek noktaları, denediği takdirde nerelerden ekleme yapılabileceği ve dibin neresi olduğunu anlattık. Yine Ethereum tarafında beklenen dip noktayı, daha sonrasında elde edilebilecek karı anlattık. AVAX'ta, Solana'da beklediğimiz bölgeler var. Bunları paylaştık. Bir de Cardano'nun haberleri var. Ufak tefek haberler var. Cardano'yu biraz çillemeye çalışıyorlar. Cardano ile ilgili de kritik bir destek noktası verdik. Buradan eklemeyi planlıyoruz diye bildirdik. Şimdi biz geçelim kendi konumuza. Bitcoin tarafında neler oluyor? Bitcoin 65.610 dolardaki destek noktasını korumaya çalışıyor. Burası önemli bir destek noktası. Daha önce de defalarca kez test edilmiş. Kaybedildiği takdirde de kanalın en alt bandına kadar bir geri çekilme gelen önemli destek noktası 65.610 dolar. Hatta bu bölgeye ben bir alarm attıydım ama atamamışım. Bir tane atayım gene şuraya. Şöyle. Çünkü bu bölgeden stoplu bir long pozisyon denemeyi düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Yani bir kere daha test yaptığında belli bir bölgeye stop oluşturup bir daha denemeyi düşünüyorum. Eğer altına kırılır ve devam ederse geri çekilme, işte o zaman 61.561 dolara kadar Bitcoin'in düşeceğini düşünüyorum. Bu tabii ki bir düşünce. %100 gerçekçiliği yok. Bilginiz olsun. Genelde bu kırmızı kanalın en altına düştüğünde piyasa Artık yön değişiyor demektir. 200 günlük hareketli ortalamanın testi gelecek demektir. Normalde her şeyi satıp gitmek gerekiyor böyle bir süreçte ama buraya kadar beklediysek satmanın bir anlamı yok. Beklemeye devam edeceğiz o yüzden. Piyasadan ümitliyiz. Hala daha 2 ay sonra piyasanın çok iyi yerlere gidebileceğini düşünüyoruz. FED'den faiz indirimini bekliyoruz. O yüzden panik yapılacak bir durum olduğunu düşünmüyorum. Ne kadar geri çekilirlerse alım fırsatları olacak bunların tamamı ileriki dönemler için. Burada 65.610 dolar testi önemli bir test. Bir kere daha söylemiş olayım. Altına kırılım geldiği takdirde 61.561 dolara kadar büyük bir geri çekilme gelme olasılığı yüksek. Bu bandın önünde ufak bir destek noktası var mı? Şöyle bir bakıyorum. Birlikte bakalım istiyorum. Yani bir minör destek, sekebileceği bir minör destek var mı? Yani şu bölge var. Bu da çok çalışmamış gibi duruyor. Neresi var? 63.744 var. Yani 63.744'ü şuraya ekleyeyim. Dursun. Çok güçlü bir destek noktası değil bu. Yani tek de kırılabilir ama yine de tepki alabilir diye 63.744'ü de buraya koymuş olalım. Günlük kapanış, yani bugün çok kötü bir kapanış gelmedi günlükte. Çünkü 4 saatlik ekranlarda ufak tefek bir toparlanma sinyalleri var. Yaklaşık 1 nokta ne kadar bir para girişi oldu? 1.200-1.300 milyar dolarlık bir para girişi var içeride Bitcoin tarafında. Yeterli bir para girişi mi? Hayır. Ama en azından Bitcoin'i kısa vadede biraz olsun ayağa kaldırabilecek bir Bitcoin girişi, para girişi gibi duruyor. Yine de 65.610 dolar desteğini bir yere not alın. Muhakkak hafızanızda kalsın bu destek noktası. Veyahut da ekranlarınıza çizebilirsiniz. Biz order block oluşturduk tamamen en eski sistemde. Bizim en çok para kazandığımız sistem destek direnç ve order block formasyonlarından biz çok iyi paralar kazandık. Ayı sezonunda da bu sistemle çok iyi paralar kazandık. Yine eski sistemimize döndük. Ben hemen hemen birçok projede bu destek dirençleri oluşturmaya başladım tekrar. Kendi order bloklarını kuruyorum. Canlı yayınlarda da birçoğuna denk geleceğiz. Gelemeyenlere de canlı yayında sizin sorduğunuz altcoin'leri değerlendirirken ben çizeceğim. Bilginiz olsun. 65.610 net. Bu konuda netiz. Beklemeye devam ediyoruz. ETF tarafında para girişleri var mı? Ona bir bakalım. Bitcoin ETF tarafında bir para girişi var mıymış bugün itibariyle? Önce sayfa güncellenmiş mi? Bir onu test edelim. Güncellenmiş mi? Güncellenmiş. Aslında güncellenmemiş. 14 duruyor yine. Sadece BlackRock'ı eklemişler oraya. O gözükmüyordu. 1 milyon dolarlık alım gelmiş BlackRock'tan. Onun harici çıkışlar belli. Fidelity 80 milyon dolar. Ark Invest 49 milyon dolar. Bitwise 7, Invesco 3 milyon dolar. Grayscale 52 milyon dolarlık bir çıkış yapmış. Toplamda 190 milyon dolarlık çıkış devam ediyor piyasada. ETF tarafında satışlar devam ediyor. Bununla ilgili de benim fikrim net. Buradaki satışların tamamının ilerleyen dönem içerisinde belki 2 hafta, belki de Gary Gensler bir açıklama yaptı. Ethereum S1'in onaylamasını yıl sonu gibi yapmayı düşünüyoruz diye, yani o zamana kadar sürebileceğiyle ilgili bir şey paylaşmış Gary Gensler.
Trump bastırıyor ya. Ben 2-3 hafta içinde Ethereum'un ETF'inden artık para girişlerini bekliyorum. Yani S1, S1 hızlı bir şekilde onaylanır diye düşünüyorum. Çünkü üst tarafta Trump baskısı oldukça fazla. Gümbür gümbür de geliyor. Amerika'da Trump'ın kazanması bile kriptolar için pozitif bir etken. Adam oldukça kripto yanlısı bir şekilde devam ediyor. En son madencilere çağrıda bulundu. Dedi ki hepiniz Amerika'ya gelin, buraya gelin, burada kurun maden tesislerinizi diye. Kendisi de bir modda edindi kendine. Tam bir kripto maksimalisti oldu başımıza. İşte kriptonun, Bitcoin'in, bir Bitcoin'in bile Amerika'dan dışarı çıkmaması gerektiğini, bu Bitcoin'lerin hepsinin burada üretilmesi gerektiğine dahil çok geç kalınmış da olsa bir savunması var Trump'ın. Yani tam bir Bitcoin savunucusu haline geldi. <laughs> Biz bunu en son Gary Gensler SEC başkanı olacağı zaman gelse de şu kripto piyasası rahatlasa dedik. Adam bir geldi, içimizden geçti. Yani kripto piyasasına bildiğiniz neyse söylemeyeceğim. <laughs> Siz anladınız içimden geçeni. İnşallah Trump'la da aynısını yaşamayız ama gümbür gümbür geliyor. Büyük ihtimalle kazanacak zaten. Bitcoin ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Şey yapalım, bir Tether dominansına da bakalım ne durumdayız. Biliyorsunuz Bitcoin ve Tether dominansını birlikte takip ediyorum. Tether dominansında şu an ufak para çıkışı gözüküyor ama grafikler öyle göster. Yani belki bir 4.80 deneyebilir de yine. Bu 4.80 denemesi bizde 66.000 testini getirir. Daha sonrasında tekrar geri çekilmeye devam edecektir diye düşünüyorum ben. Peki canlı yayın olsaydı büyük ihtimal sorardınız. Sizin soracağınızı düşünerek ben cevaplayayım sizin yerinize kendime sorup. Kanalın üst bandı denendi. Yine bir alt band denemesi bekliyor musun sorusu. 57.000 dolarlardan geçiyor kanalın alt bandı. 58.900 ve 57.000. Bunu bekliyor musun? Bunu bekleyip beklemediğimin sorusunun cevabını bir haftalık kapanışı görmek istiyorum. Haftalık kapanış sonrasında vermek istiyorum. Yani haftalık kapanışı bir göreyim. Bir total market cap'i bir inceleyeyim. Piyasayı genel olarak bir inceleyeyim. Ona göre cevap vereyim istiyorum. Şimdilik benim için kemik yer 61.561 ama 58.951 ve kanal alt bandı, filama kanalının alt bandının bir kere daha testi gelir mi gelmez mi sorusunu haftalık kapanışta cevap vermeye çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. Şimdi gelelim Ethereum tarafına. Hatta panel büyük kalsın. Ethereum üzerinden devam edelim. Olası bir Bitcoin, bu arada onu da söyleyeyim hemen. Olası bir Bitcoin'de 65.610'un kırılımı 63 ve 61 bine doğru bir gerilemeye başlayan Bitcoin'de, ki öyle duruyor hala da gerileyecek gibi duruyor. Ethereum'da 3191 ve 2947 testini getirir. Bilginiz olsun. Bu iki test gelir. Bu iki test gelirse Ethereum eklerim.
Neden eklerim? Çünkü çok fazla Ethereum tarafında şey konuşulmaya başlandı. ETF'ten sonra 10.000 dolar bekliyoruz, 20.000 dolar bekliyoruz, şunu bekliyoruz, bunu bekliyoruz. Çok uçuk rakamlar konuşulmaya başlandı. Benim ETF'ten sonra Ethereum'daki ilk beklentim 6.000 dolardı. 6.000 doların üstüne belki biraz gidebilir, bilemem. Ama benim beklentim 6.000 dolar. Benim boğa sezonu sonunda Ethereum'dan 8 ila 10.000 dolarlık bir beklentim var. Yani ETF'in onaylanmasıyla birlikte bu kadar büyük bir gidişat beklemiyorum Ethereum'da ama ben beklemiyorum diye olmayacak diye de bir şey yok. O yüzden de Ethereum tarafında Bitcoin'deki geri çekilmeye bağlı olarak bir düşüş yaşanırsa 3191 ve 2947 muazzam bir alım fırsatı olacak. Ben bunu kaçırmak istemiyorum. Bu bölgelerde AVAX'da, Solana'da inanılmaz alım fırsatları verecek. O yüzden Bitcoin'e ekleme yapmam çok zor. Çünkü çok fazla param kalmadı artık benim de. Son dönemde işte biraz yarışma var Bitget'te biliyorsunuz. Kaldıraç yaptık biraz. Sonra ben oradan ufak tefek bir şeyler kazandım. Spot trade yapmıyoruz bayağıdır piyasa düşük olduğu için. Doğal olarak çok bir gelir elde edemedim piyasadan. Elde edemediğim için de ekleme yapmak istemiyorum Bitcoin'e. Yani Bitcoin'e ekleme yapabilmem için ya Amerikan hissesi satmam lazım. Onlar da çok iyi gidiyor. Niye satayım? Çok güzel yükselişler var. Altın satmak lazım. Onu da satmak istemiyorum. Altından beklentim bu değil. Gerçi altın yavaş yavaş düşecek gibi duruyor ama tam zirvesine ulaşmadı. Ona ayrı bir teknik analizde konuşmak lazım. Gümüş bu yıl mesela altından çok daha iyi performans sağladı. Ama benim elimde gümüş yoktu. İki tane külçe var. Onu satsam ne olur, satmasam ne olur. Bir şey yok yani elimde gümüşle ilgili mesela. O da pişmanlıktı. Bu yıl altın yerine gümüşe girmeyi planlarken yine altına girdim. Gümüşe girmemek beni üzdü. Doğal olarak Bitcoin'e yatıracak bir sermayem kalmadı. 18.000 dolardan beri Bitcoin taşıyorum. Elimde 6 tane Bitcoin var. Bunların hiçbirini satamadık. Satamadığımız için de toplama gibi bir şansımız kalmadı. Ama Ethereum, AVAX, Solana bunları alabilecek gücümüz var çok şükür. Bu yüzden buralara ekleme yapmayı planlıyorum. Onu söyleyeyim. Şurada bir tane minör destek var. Onu da atalım da. Bunu atmayı unutmuşum. Atlamışım bunu. Tam şu kafadan geliyor. 1, 2, 3. Şundan geliyor hatta. Tam şuradan. İki dibi kullanabiliyor muyum? Şu iki dibi kullanabiliyorum galiba. Çizgiyi tam üstüne getir. Aynen iki dibi kullanabiliyorum. Daha önce destek olarak kullanmış. Birinci destek burada. Yine destek olarak. Yine destek olarak. Daha direnç olarak da kullanmış. Nereye denk geliyor burası? 3432. Zaten bu bölgeden tepki aldı Ethereum'da. 3432 minör bir destek. 3432 3643 arasında gidip gelen bir Ethereum görebiliriz. 3921 tepede direnç noktamız, uzun zamandır kıramadığımız, üzerinde kalamadığımız bir direnç noktası burası. Bitcoin'in olası geri çekilmesinde de 3432'nin kırılmasıyla birlikte 391 ve 2947 şeklinde Ethereum tarafında da geri çekilmeler ve çok tatlı alım fırsatları karşımıza çıkacak, bilginiz olsun. Onun harici söyleyecek bir şeyim var mı? Yok. Gene Bitcoin, Ethereum hızlı bir şekilde değerlendirdik diye düşünüyorum.
Ben de bayram namazı önce şöyle biraz dinleneyim istiyorum. Ya çok da bir şey kalmadı. Saat 4.30. Muhtemelen bayram namazından sonra biraz uyurum herhalde. 2-3 saat uyusam yeter bana. Ondan sonra kalktığımız yerden de devam edeceğiz. Bakalım. Benim şu an 66.000 dolar stoplu bir long pozisyonum var. Koruyorum. 66'da stop olduğum takdirde long pozisyonumdan Bitcoin cephesine sadece Bitcoin'e long pozisyon açtım şu an. 66.000'den stop olduğum takdirde 63.744, 65.610 bu bantlardan ufak ufak stoplu birer kere daha long denemeyi planlıyorum. Artık bir yerden tepki gelebileceğini düşünüyorum çünkü Bitcoin'de düzeltmenin sonlarına doğru geldik gibi duruyor. Gerçi ezbere konuşmuş oluyorum. Haftalık kapanışı yine görmek lazım. Bu benim bu son bir haftadır, yani 6 gündür topladığım verilerle elde ettiğim bir düşünce. Yine de haftalık kapanışı görmek lazım bu düşüncenin doğru bir düşünce olup olmadığını anlayabilmek veya teyit edebilmek için. Ama buralardan ufak ufak deniyorum. Buralardaki kayıplar benim için çok büyük kayıplar değil. Her stop oluşumda daha dipten bir kere daha deneme şansı veriyor bana. Son olarak bir Hyblock Capital'e bakalım Bitcoin cephesinde. Orayı da konuşalım birlikte. Ondan sonra bu işi bitirelim. Sen gene beni niye attın ya kanka? Ayıp ediyorsun. Kalbimi kırıyorsun. Evet, Bitcoin ısı haritasındayız. Biliyorsunuz bütün long pozisyonlar neredeyse temizlendi. Hiçbir şey kalmadı geçmişe dönük. Ciddi derecede bir short birikintisi var. İnanılmaz short pozisyonlar açıldı. Benim buradaki tepki de şuradaki yükseliş tepkisinde aslında 14'ünde gelen tepki de beklentim şuradaki long short pozisyonu yok etmeleriydi 66.809. Edemediler. Çok enteresan. Buradan tekrar aşağı bastılar ama şu bölgeye kadar temizlediler, onu söyleyeyim. Tabii yukarı doğru kalkarken fırsat kaçar mı? Hemen birileri longladı tekrar. 65.716 ve 65.291 dolarda tekrar long pozisyonlar var. Toplasanız 2 veya 3 tane long pozisyon var. Onlar da çok büyük pozisyonlar değil. Pozisyon emri var şurada bir tane. 25x mi bu? 50x bu. 50x'lik bir long emri var 66.537'de ama asıl şu an işlem açık olan yer 65.723 ve 65.291. Yani bu bölgelere kadar bir geri çekilme geldiğini varsayarsak nereye denk geliyoruz? İşte 65.610 destek noktasına geliyoruz. Şöyle bir iğne atıp orayı temizleyip tekrar kaldırabilirler. Öyle bir iğne de büyük ihtimal benim long pozisyonumu da patlatırlar ama tekrar üstüne çıktığında bir kereden longlarım diye düşünüyorum. Buradaki stoplar beni çok üzmüyor çünkü. Spot piyasada da alım fırsatı kovalayacağız. Trade edilecek bir durumda değiliz. Şu an day trade yapamayız. Scalp da yapamayız spotta. Mecburen kaldıraç tarafına bakıyoruz bu ara. Piyasayı da bekliyoruz. Dinlene dinlene bekliyoruz diyebilirim.
Şu pozisyondan dönmesini bekliyorum ben ya. Şurası eğer geri çekilme gelirse 65.723'ten tekrar tepki alabileceğini düşünüyorum ben. Yani benim 66'daki gene stop genel patlıyor. Geri tepki alırsa yukarı bir kere daha girerim herhalde. Girersem de zaten WhatsApp grubuna paylaşıyorum işlem açtığım zaman. Yani şu an yarışma var zaten. Yarışma olduğu için yarışmadan bizi takip edenler bile benim işlem açıp açmadığımı görebiliyorlar orada. Ben işlem açtığımda yarışmaya düşüyor. Orada yarışmada şu an kaptan ben olduğum için açtığım bütün pozisyonlar, kapattığım bütün pozisyonlar gözüküyor orada. Pozisyon olarak gözükmese bile hacim olarak gözüküyor. Oradan işlemi gerçekten açıp kapattığımı da teyit edebilirsiniz. Valla bu aralar paranoyak oldum ya. Kimseyi bir şeye inandıramıyoruz. Gerçi kimseyi bir şeye inandırmak da zorunda değilim ama Allah paranoyak olduk ya. Herkes bir şeye atarlanıyor. Herkesin canı sıkkın. Bitcoin düşüyor. Neden yok? Doğal olarak herkesin sinirleri bozuk. İnsanlara da hak veriyorum. Siniri bozuk olan o sırada benim yayınıma denk geliyor. Bana çatıyor. Yapacak bir şey yok. Onu da çekeriz. Ona da katlanırız. Nasıl olsa güzel günler yakın. O yüzden ona da katlanırız. Sıkıntı yok. Üzmeyin tatlı canınızı. Hepiniz değerlisiniz. Unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Discord'da paylaştığım, yani Discord özel paylaştığım videoyu da izleyen arkadaşlarım panelin görsellerini Discord'a attım. Hem Bitcoin'de hem Ethereum'da panelleri kopyalayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Başka bir şey de attım mı ben paneli? Çünkü ADA, AVAX, Solana'yı da güncellemiyorum. Atmışım bak, hepsini attım. Ne attığımdan haberim yok. Bitcoin'i atmışım, Ethereum'u atmışım, AVAX'ı ve Solana'yı atmışım, Cardano'yu atmamışım. Bu 4 projenin destek noktalarını, dip noktalarını size direnç, destek, order blok olarak paylaşmışım. Bunları kopyalayabilir, bunları takip edebilirsiniz. Bunlara göre pozisyonlarınızı değerlendirebilirsiniz. Ezan mı okunuyor? Ezan okunuyor. Cardano'da da 0.4128. Bakın destek noktası Cardano'nun 38.44. Buraya kadar çakılırsa belki Cardano'da da ekleme yapılabilir sırf haberinden dolayı. Zaten çok ciddi de düştü yani. Buradan alacağı ilk tepki çünkü gene 38, 66 ve 77 olacak. En kötü 2x para bırakır kısa vadede diye düşünüyorum. Burayı da takip ediyorum. Hoskinson'ı pek sevmem biliyorsunuz ama attığı tweet benim için önemliydi. O tweet'i takip ediyorum. O tweetten dolayı Bitcoin döndüğünde Cardano'nun da tepki alabileceğini düşünüyorum. Evet, her şey için teşekkür ediyorum. Gönülden seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.